Ben tam kendimden vazgeçmiştim ki sen geldin. Yaralı bir Ekim gecesi. Yırtarken karanlığımın perdesini ellerin, bakışlarının izi kaldı gözlerimde. Ben tam unutmuşken bir gülün kokusunu, sen gül bahçesine dönüştürdün yalnızlığımı. Dilimde kaldı sözcüklerin ölümü. Parmaklarım söyledi seni nasıl sevdiğimi. Oysa bizi acıtan bir şey vardı aramızda. Hep bir gurbet sancısıyla sevmek varmış seni. Acıtan yollar mıydı bizi, yoksa benden habersizce geçen yıllar mı? Bir türlü götürüp gökkuşağının altına öpemedin beni. Bazen susman da incitir beni. Çok şey söylese de sessizliğin. İncinirim yine de telefon kapanırken. Üşür gözlerim, hemen titrer kirpiklerim ve dokunsun diye ellerine ellerim, dinsin diye gece, şafak söksün diye yeniden geceye adını ezberletirim.